Ramazan ayında koşmaya devam etmek istiyoruz ve bunu günün hangi vaktinde, ne zaman yapma konusunda bir sürü kişinin aklına şu soru geliyor. Ne zaman koşarsak verim alırız? Ramazan ayında oruç tutuyoruz ve oruç tutarken koşu bizim e, bünyemize zarar mı veriyor, iyi mi geliyor? Bunun zamanlamasını nasıl yapmalıyız? Şimdi bu sorunun cevabı kişiye göre değişiyor. Neden? Elit sporculara baktığımız zaman hedefleri çok büyük ve aylarca, haftalarca yaptıkları çalışmalar var. Ve bu yüzden bunlardan geri kalmamak için, zamanı verimli kullanmak için onlar oruç tutmuyorlar. Çoğunluğu için geçerli bu. E, amatör sporcular için ise e, cevap şu: oruç tutabilirsiniz, e, bu vecibeyi yerine getirebilirsiniz. Yeter ki koşu saatinizi doğru zamana denkleştirin. Bu da nasıl olacak? Öncelikle çok e, nabzınızın e, artık etkilendiği, açlığınızın arttığı bir saate denk getirirseniz e, şekeriniz çok fazla düşecektir. Hipoglisemiye gireceksinizdir ve yerine ne yemek ne su koyamayacağınız için e, günün geri kalanı sizin için çok zorlukla geçecektir. O yüzden oruç tuttuğunuz saatler içerisinde değil, iftara çok yakın bir saatte, evet aslında saatler geçmiş ve kan şekeriniz çok düşmüş durumda, fakat iftar saatine yarım saat kala, on beş dakika kalaya denk getirirseniz böylelikle koşu esnasında orucunuzu açabileceğiniz gibi koşunuzu da yapıp sürdürebilirsiniz. Daha rahatlıkla, daha sağlıkla devam ettirebilirsiniz. Ve birçok kişinin orucu açarken yaptığı bir hata, özellikle de bizim toplumumuzda birçok bireyin metabolik sendromlu oluşu, bilmeden böyle yaşama devam edişi, şeker hastası, diyabet oluşu sebebiyle güçlü karbonhidratlarla orucu açmaları yanlıştır, tavsiye edilmez. Zaten saatler boyu midemiz boş bir şekilde dinlenmiş ve bu dinlenme esnasında artık hassaslaşmış da. Bu yüzden ilk vereceğimiz besinlerin midede, sindirim sisteminde büyük yük yaratmayacak, hassasiyeti arttırmayacak nitelikte olması gerekiyor. Ve özellikle sıvıdan katıya, güçsüzden güçlüye sıralamasıyla gitmek her zaman sizi sağlık sınırları içerisinde tutacaktır ve bu koşunuza da olumlu yansıyacaktır. Yani su içmeniz, et suyu, tavuk suyu gibi şeyler tüketiyorsanız bunlarla orucu açmanız.
Veya hurmadansa zeytinle açmanız. Başka hafif gıdalarla daha kolay sindirilir. Mutlaka güç istiyorsanız, yüksek bir enerji istiyorsanız bir miktar muz olabilir. Bütününü de değil, az bir miktar muzu yeterli sıvıyla, içine magnezyum atarak, limon sıkarak tüketip koşuya devam ederseniz, koşuya başlarsanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi neler yiyip içebileceğinize dair biraz fikir vermişimdir. Bir koşu saatiniz iftara çok az kala. Diğeri ise bu yıl için geçerli değil ama Ramazan ayı biliyorsunuz bazen her yıl farklı zamana denk geliyor. Yaza denk gelen Ramazan aylarında, o yıl eğer Ramazan ayı yaza denk gelmişse, günlerin çok daha uzun olduğu saatlere, günlere denk geldiyse o zaman e, iftardan iki saat sonra yediklerinizi hazmettikten sonra rahatlıkla akşam vakti koşuya çıkabilirsiniz. Böylelikle geç saatte de uyumanız sizin için sorun yaratmayacaktır. Fakat e, henüz e, yaz ayında değiliz, bahar ayındayız. Bazı yerlerde e, erken yatmak daha yaygın bir şekilde oluyor. Bu yüzden sizin e, ilk söylediğim, önerdiğim formatta, saatte çıkmanız sizin lehinize olacaktır. Bir başka e, tercih de e, sahur vaktinde koşuyu halledip üstüne sahur yapmak ve antrenmanı aradan çıkartıp e, günün geri kalanını sakin veya işine vererek yapmaktır. Bu üç seçenekten bir tanesini size uyanı yapabilirsiniz.